Halk ozanı Aşık Veysel Sözleri. Allah birdir, peygamber hak, Rabbül alemindir mutlak, senlik benlik nedir bırak, söyleyeyim geldi sırası, Kürtü, Türk'ü ve Çerkesi. Hep Adem'in oğlu kızı, beraberce şehit gazi, yanlış var mı ve neresi? Cümle canlı hep topraktan var olmuştur. Emir Hak'tan rahmet dilesen, Allah'tan tükenmez rahmet deryası. Her gün aklımdan geçiyorsun, insan bir selam verir. Derdin varsa git denize anlat, kedilere, bulutlara anlat, pencere pervazında çiçeklere anlat, İnsana dert anlatılır mı hiç? Anlatamam derdimi dertsiz insana, dert çekmeyen dert kıymetin bilemez. Taş olsam yandım idi, toprak oldum da dayandım. Şu geniş dünyaya sığmayan gönül, şimdi bir odaya kapandı kaldı. Cahil insan gül ise de koklama. Dünyaya gelmemde maksat neydi? Bir sadık dost. Gönüle delidir demiştik baştan, üşenmez borandan, ıslanmaz yaştan, boğulmaz denizden, yenmez ateşten, ateşi kor közü kendinden olur.
Ne var ise sende bende aynı varlık. Her bedende yarın mezara girende sen toksun da ben aç mıyım? Güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa. Bir yer için diyar diyar dolandım, yoruldum da Çamlıbel'e yaslandım. Irmak oldum, çalkalandım bulandım, duruldum da Çamlıbel'e yaslandım. Gahi gönül oldum yüksekten uçtum. Ferhat oldum aşk uğrunda çalıştım. İrenk irenk çiçeklere karıştım. Dirildim de Çamlıbel'e yaslandım. Seversin, alırsın, karın olur, seversin, alamazsın, kara sevdalın olur. Allah birdir, peygamber hak, Rabbül alemindir mutlak. Senlik benlik nedir bırak, söyleyeyim geldi sırası, Kürtü, Türk'ü ve Çerkesi. Hep Adem'in oğlu kızı, beraberce şehit gazi, yanlış var mı ve neresi? Sen bilmezsin, o bilmez, hiç kimse bilmez, bilemez, hatta ben bile, bir tek paşa gönlüm bilir. Benim sana verebileceğim çok bir şey yok aslında, çay var içersen, ben var seversen, yol var gidersen. Aldanma cahilin kuru lafına, kültürsüz insanın kulu yalandır. Hükmetse dünyanın her tarafına, arzusu hedefi yolu yalandır. Ben bir insanoğlu, sen bir dut dalı, ben babamı, sen ustanı unutma. Veysel gönülden ayrılmaz, kahi bilir kahi bilmez, yalan dünya yarsız olmaz, İster saçı sırma gönül.
Mecnun gibi dolanıyorum çöllerde, hayal beni geldiriyor yel gibi. Ah çeker ağlarım gurbet ellerde, durmaz akar gözüm yaşı sel gibi. Bu alemi gören sensin, yok gözünde perde senin, haksıza yol veren sensin, yok mu suçun burada senin? Aşkın beni elden ele gezdirdi, çok dolandım bulamadım eşini, beni candan usandırdı bezdirdi, tuzlu imiş yiyemedim aşırı, benim ile gezdin arattın, beraber oturup beraber yattın, türlü türlü güllerinden koklattın, aşık ettin güle bülbül kuşunu. Devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.